On bir ayın sultanı, ne güzelsin Ramazan. On bir ayın sultanı, ne güzelsin Ramazan. Dertlerimiz dermanı, ne güzelsin Ramazan. Dertlerimiz dermanı, ne güzelsin Ramazan. Hoş geldin ey Ramazan, Kur'an ayı Ramazan. Hoş geldin ey Ramazan, rahmet ayı Ramazan. Hoş geldin ey Ramazan, Kur'an ayı Ramazan. Hoş geldin ey Ramazan, rahmet ayı Ramazan. Yolunu hep gözledik, ne güzelsin Ramazan. Yolunu hep gözledik, ne güzelsin Ramazan. Biz seni ne çok sevdik, ne güzelsin Ramazan. Biz seni ne çok
Hoş geldin on bir ayın sultanı. Hoş geldin Ramazan.
On bir ayın sultanı, geldi Ramazan ayı, sevinç sardı her yanı, oruç derdin dermanı. Hicretin ikinci yılında farz kılındı Müslümana, onu güzelce tutanlar girer cennet sarayına. Arkadaşlar hayırlısıyla biz oruç tutmaya hazırız. İnşallah Allah-u Teala e, bu Ramazan ayını sağlıklı, sıhhatli bir şekilde ailemize geçirmeyi nasip eyler.
on bir ayın sultanı Ya Şehri Ramazan, hoş geldin. İyi akşamlar.
Ramazan. Hoş geldin, hoş geldin.
Yağmur yüklü bulutlar gibi gelerek bizleri bereketiyle donatan Ramazan ayımız mübarek olsun.
Ramazan, Ramazan, hoş geldin Ramazan. Gece sahı gündüz oruç, Kur'an oku her zaman. Affet başla kucakla her zaman. Ramazan, Ramazan, hoş geldin ya Şehri Ramazan.
Ramazan ayı gelince rahmet kapıları açılır. Bu ayın da içinde Kadir Gecesi ayrılır. Bu ayın da içinde Kadir Gecesi ayrılır. Elleri semaya açıp şupup ahip yapılır.
Böyle.
Elleri semaya açıp şupup ahip yapılır. Allahümme inneke asıtır kerimin tühebbül ahve dafu enni. Allahümme inneke asıtır kerimin tühebbül ahve dafu enni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Beni de, beni de, beni de affet.
Hoş geldin Ramazan. Ben iki defa oruç tuttum. İki defa tekne orucu tuttum.
Ramazan kulağını her zaman.
Hoş geldin ya şehri Ramazan.
Hepimizin Ramazanı mübarek olsun. Ramazan geldi, hoş geldi.
Günaydın herkese. Mübarek günler bize. On bir ayın sultanı, hoş geldin evimize.